Nuri Ergin, cezalandırılmamı talep ediyorum, dedi, yedi kişiye tahliye geldi. Liderliğini Nuri Ergin'in yaptığı ve Karagümrük Çetesi olarak bilinen suç örgütüne ilişkin yirmi üçü tutuklu otuz altı sanığın yargılandığı davada Nuri Ergin, cezalandırılmamı talep ediyorum, dedi, yedi kişiye tahliye geldi. İşte ayrıntılar. Karagümrük Çetesi olarak bilinen organize suç örgütüne ilişkin yirmi üçü tutuklu otuz altı sanığın yargılandığı davanın duruşmasında ara karar verildi. Bakırköy on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya, tutuklu sanık Nuri Ergin ve bazı sanıklar Ses ve Görüntü Bilişim Sistemi, S E B G İ S ile bağlandı. Sanıkların avukatları da duruşmada hazır bulundu. Duruşmada savunma yapan tutuklu sanık Nuri Ergin, kendisine iftira atıldığını öne sürerek, ben çıkar amaçlı suç örgütü lideriyim doğru. İddianamede bin dokuz yüz doksanlı yıllarda örgüt kurduğum söyleniyor. Bu mümkün değil. Ben o tarihte beyaz eşya dükkanında çalışıyordum. Buradaki sanıkların hiçbirinin benimle ve benim grubumla ilgisi yok, dedi. Babası vefat ettiğinde kardeşi Soner Ergin'in altı aylık olduğunu aktaran sanık Ergin, Soner Ergin beni ihbar eden kişidir ama ben onu affediyorum. Ben yirmi yedi senedir hapishanedeyim. D H K P C'li ölen birisinin cezasını yatıyorum, bununla da gurur duyuyorum. Benim oğlumun da uzaktan yakından suçla ilgisi yoktur, diye konuştu. Sanık Nuri Ergin'in kız kardeşi olan tutuklu sanık Neslihan Ecim de hayatında ilk defa mahkemeye çıktığını ve suçlamaları kabul etmediğini söyledi. Tekrar söz alan sanık Nuri Ergin, benim şimdiye kadar işlediğim cinayetlerden, suçlardan yaptığım şeylerin hiçbirinde ablamın, annemin yani ailemdeki kadınların hiçbirinin bunlarla alakası yoktur, ifadesini kullandı. Sanık Nuri Ergin'in oğlu tutuklu sanık Anıl Ergin de suçlamaları reddederek, iyilik yaptığı için başına bunların geldiğini savundu. Sanık Nuri Ergin'in kardeşi olan tutuklu sanık Soner Ergin de, ben kırk beş yaşındayım ve on üç yıldır hapisteyim. yedi yıl suçsuz yattım. Nuri ağabeyim nasıl ki yirmi altı yıldır çocuklarını görmüyorsa ben de on yedi yıldır çocuklarımı toplamda yedi defa gördüm. Ben örgüt yöneticisi değilim. Sözlerini sarf etti. Diğer savunma yapan sanıklar da haklarındaki suçlamaları reddetti. Tahliye taleplerine ilişkin söz verilen sanık Nuri Ergin, cezalandırılmamı talep ediyorum.
Oradakilerin tahliyesine ve beraatine karar verilmesini talep ediyorum. Benim oğlumun tek suçu benim oğlum olmasıdır. Evladımı evladına kavuşturun, diye konuştu. Duruşmada söz verilen Cumhuriyet Savcısı, sanıklar Neslihan Ecim, Şaban Behçet Ecim, Vedat Ecim, Yüksel Turan, Soner Ergin, Atilla Cankurt ve Ramazan Elçiboğa'nın tahliyesine, diğer sanıkların ise tutukluluk hallerinin devamına hükmedilmesini istedi. Mahkeme heyeti de bu yedi sanığın tahliyesine, Nuri Ergin ve Anıl Ergin'in de aralarında bulunduğu on altı tutuklu sanığın da mevcut hallerinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede, kamuoyunda, Nurişler, Nuriş Kardeşler ve Karagümrük Çetesi olarak bilinen ve liderliğini cezaevinde tutuklu bulunan sanık Nuri Ergin'in yaptığı suç örgütünün bin dokuz yüz doksanlı yılların başlarında eylemlerine başladığı anlatılıyor. Suç örgütünün bu yıllarda semt hal ve pazar esnafını haraca bağladıkları, kendilerine haraç vermeyen iş insanlarının dükkanlarını kurşunladıkları belirtilen iddianamede, çete üyelerinin yaşadıkları Karagümrük mahallesinde bir araya gelip örgütlendikleri ifade ediliyor. Sanık Nuri Ergin'in çeteyi halen cezaevinden yönettiğine yer verilen iddianamede, Ergin'in kendisine bağlı suç örgütü üyelerini kullanarak haksız menfaat temin etmeye çalıştığı cebir ve şiddet kullanarak halkı ve kendilerine karşı tehdit oluşturabilecek şahıs ya da şahısları sindirmeyi, hakimiyet sürdürdükleri bölgede tek söz sahibi olmayı, korkulan güç haline gelmeyi, bu gücünü kullanarak örgüt üyelerini veya örgüte yardım edenleri Karagümrük bölgesinde koruyup kollamaya çalıştığı aktarılıyor. İddianamede, örgüt lideri Ergin ve otuz beş sanığın yer aldığı iddianamede, beş mağdur ve dokuz müşteki yer alıyor. İddianamede, eski Fatih Karagümrük Spor Kulübü Başkanı Yaşar Ecim'in on iki Eylül iki bin yirmide Beylikdüzü'nde bir mekan çıkışında silahlı saldırıya uğrayarak yaralanması ve on yedi ayrı eyleme yer veriliyor.